Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi hesabımda 11.500 tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi anabayiniz.com'un açıklama kısmından da bulabilirsin bu siteyi. Bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama kısmına ilk önce siteye geldiğinizde arkadaşlar yukarıda bulunan ücretsiz yol bölümünden ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra hemen buradan giriş yapma kısmına gelip kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümü bulunmakta. Sen de şu an güncel bakiye 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerini girmen yeterli olacaktır. Ben hemen şuradan arkadaşlar yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinizi hepsine bakabilirsiniz. Siparişlerin bölümünden gördüğünüz gibi hem de bayağı bir platform mevcut sitede. Hemen ben şuradan takipçi yabancıyı seçiyorum. Sonra buradan bize uygun olan servis seçiyoruz. Önemli olan kısım arkadaşlar servis açıklaması ve ortalama tamamlanma süresi. Onlara bakaraktan sipariş verin. Şöyle ben hemen buraya linkimizi girdikten sonra buraya miktarı giriyoruz. Şöyle 100 tane takipçi bize yeterli olacaktır. Şöyle hemen sipariş ver diyorum ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsanız iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde arkadaşlar sağ tarafta bulunan, yani aşağı doğru kaydırdığınızda bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalın varsa, belli bir aboneye sahipsen sitenin 4-5 dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa arkadaşlar buradan satış ortaklığı bölümüne gelerek buradaki davet linkinizde davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsiniz. Kazanç oranı yani komisyon oranı %5 arkadaşlar. Minimum ödeme 20 TL, 20 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip de edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de buradan destek sisteminden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar.
Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan arkadaşlar siparişlerim kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle hemen Instagram hesabımıza gelip sayfaya bir F5 atıyoruz. Şöyle bir F5 atıyoruz ve şu an gördüğünüz gibi 11.800 tane totalde takipçimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kalın.